Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Rus salatası yapıyoruz. Aslında yoğurtlu makarna salatası da diyebilirsiniz. Kimi öyle diyor, kimi Rus salatası diyor. Size kalmış tamamen. Evet, şimdi biz tarifimize geçelim. iki buçuk su bardağı yoğurt. Normal yoğurt kullandım ben. Süzme yoğurtla daha güzel oluyor tabii. iki diş ince kıyılmış sarımsak, bir çimdik tuz ve iki yemek kaşığı mayonezi iyice çırpıyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar iyice çırpmamız gerekiyor. İyice çırptıktan sonra boncuk makarnalarımızı, haşlanmış boncuk makarnalarımızı ekleyip karışık garnitürlerimizi de iyice süzüp sudan geçirdikten sonra karışık garnitürlerimizi de ekleyip karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi pratik, çok da lezzetli oluyor. Gerçekten harika oluyor. Özellikle beş çaylarımızın vazgeçilmezi ama ben akşam, akşam yemeklerinde et yemeklerinin yanına da seviyorum. Güzel bir meze, mutlaka eğer hiç akşam yemeklerinde denemediyseniz et yemeklerinin yanına deneyin derim. İyice karıştırdıktan sonra bu aşamada kuru nane de ekleyebilirsiniz ama ben servis aşamasında üstünü süslemek için kullanıyorum kuru naneyi. Gördüğünüz gibi Rus salatamız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalım yeni, desteklerinize ihtiyacım var. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.